Arkadaşlar bugün size iki tane altcoin, e, potansiyeli yüksek altcoin önereceğim. E, ileride sizi ciddi anlamda zengin edebilecek iki tane coin arkadaşlar. Uzun vadede e, yatırmak istiyorum ve tek seferde e, karımı almak istiyorum diyorsanız arkadaşlar size Mana Coin'i tavsiye ediyorum. Mana Coin'de bir milyar sekiz yüz yetmiş sekiz milyon adet e, sirkülasyonda e, Mana Coin var. Totalde iki milyar yüz doksan üç milyon Mana Coin var. E, market cap'te bir milyar dolar dönüyor arkadaşlar. bir milyar yüz doksan üç bir milyar dolar e, bir e, hacim var. Dolayısıyla size bunu önermemin sebebi arkadaşlar Bitcoin'i takip ediyor. Bakın Bitcoin'in grafiğine benziyor bu. Ve burada maksimum e, dört nokta seksen sekiz dolar, yani beş doları bulmuş arkadaşlar bu coin. E, Bitcoin'in trendi yakalamasıyla beraber, yani tekrardan e, altmış bin dolar yetmiş bin dolar e, grafiğine çıktığında e, Mana Coin'in yedi doları bulması mümkün arkadaşlar. sekiz doları bulması mümkün. Yani bu miktarın iki katını bulması mümkün arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu miktarlarda, yani dolar bu sekiz, dokuz veya on doları bulduğu zaman arkadaşlar Bitcoin'de tekrar bir ayı sezonu başladığında başlamadan önce bunu bozabilirsiniz. Bunu söylememin sebebi arkadaşlar bakın bu grafiğe göre yani ilerliyoruz şu an. Şu ayın üç ayına baktığımız zaman bakın hep düşüşler, yük-, yükselmiş düşmüş, yükselmiş düşmüş. Şöyle baktığımızda bakın arkadaşlar iki bin yirmi iki ayından itibaren böyle düşüş var. Şöyle şöyle bakalım. Bakın iki, iki bin yirmi iki yani iki Kasım iki bin yirmi iki ayından itibaren böyle düşmeler var. Maksimum iki bin yirmi bir ayında bulmuş. Şu an biz iki bin yirmi üç ayındayız arkadaşlar. Boğa sezonu başladığında tabi bakın arada nasıl bir fark var. Şuradaki arayı göre, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Boğa sezonu başladığında, ben kısa kestirmeden anlatıyorum. Boğa sezonu başladığında sekiz dolar, dokuz dolar, on dolardan bozabileceksiniz. Çok rahat bir şekilde. Ee, bu güvenebileceğimiz altcoin'lerden bir tanesi. Diğeri de arkadaşlar Kava Coin. Bu da potansiyeli yüksek coin'lerden ancak Mana Coin gibi değil. Yani Mana Coin gibi e, güve, yani çok çok e, ciddi anlamda uzun vade tutabileceği, tutabileceğiniz bir coin değil. E, Mana Coin'i tutabilirsiniz arkadaşlar. Mana, Mana Coin güvenli ama Kava Coin şöyle.
Çok da uyumlu olmuş. Mana yani mana kava. Kavada yanma. <laughs> Değil mi? Güzel bir tabir oldu. Yani e, sıcak olduğu zaman arkadaşlar bilin ki e, yükseliyorsunuz anlamında. Mana kava. Kavada normal kibritlerde olur ya yanma. Güzel bir e, atış oldu bu konuda. Tam on ikiden vurduk. Evet, Kava Coin'de arkadaşlar şöyle. E, geneline baktığımız arkadaşlar yani e, çok inmiş çıkmış, inmiş çıkmış, inmiş çıkmış. Dolayısıyla çok yani e, yukarılar yukarıları bulduğu zaman e, yani insanlar, yatırım yapan insanlar hep bozmuş. Dolayısıyla burada da siz e, Bitcoin'in e, boğa sezonu başladığında e, yukarılardan yine sekiz dolar dokuz dolardan bozdurabilirsiniz. Yani Kava Coin'de uzun vadede tutmanıza gerek yok. E, şu an alınabilecek bir rakamda sıfır nokta yetmiş altı dolarda. E, üç, e, en son biz ne zaman bakmıştık? E, şöyle yanlış hatırlamıyorsam şöyle üç ayına bakalım. Şöyle bir yıla bakalım. Evet. En son baktığımızda arkadaşlar iki dolar seviyesini bulmuştu. Tabi bakın burada beş dolardan bozanlar şu an çok rahat etmiş olur. beş dolardan bozanlar şu an sıfır nokta yetmiş altı dolardan tekrardan satın almışlardır veya alabilecekler. Altcoin olarak tekrardan araştırmalarımız devam ediyor. Güvendiğimiz altcoin'leri arkadaşlar YouTube kanalımızda paylaşacağız. Sizden ricam kanalıma abone ol-, olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.